Sürebilirsiniz. Herkese Cidde'den sevgiler, selamlar. Bugün Cidde sahili sizlere göstereceğim canlı yayında. Gel ama yoldan gidelim. Evet, burası gerçekten çok güzel oldu. Hala gelmeyen varsa tavsiye ediyorum. Böyle denizde efil efil gezmek isteyenler için gerçekten çok ideal bir yer. Biraz müziğin sesi yüksek. O yüzden umarım benim sesim anlaşılıyordur. İşte kanalımıza abone olanlar pat diye ben video açtığımda, canlı yayın açtığımda görebiliyorlar. O yüzden çok şanslılar. Eşimin doğum günü de şu kafede kutladık. Beach Lounge diye geçiyor. Şöyle göstereyim. Burada kafe gerçekten çok güzel. Çocuklara da böyle elektrikli arabalardan kiralayıp rahat rahat yürüyüş yapabiliyorsunuz. Akşam bayağı bir kalabalık oluyor. O yüzden hazır şimdi boşken sizlere çekeyim. Formula 1 yarışları da burada yapılacak. Merhabalar, hoş geldiniz. Kanalımıza abone olanlar pat diye katıldı yayına tabii ki. Yayını kaydedeceğim. Baştan izlemek isteyenler olursa akşam burada etkinlikler falan oluyor. Şurada denizin içindeki cami var. Burası Yacht Club Marina diye geçiyor. Bakın Cidde'de ve Arabistan'ın bütün şehirlerinde bu şekilde seccadeler oluyor her yerde. Rahat rahat namaz kılınabilmesi için. Hemen kafenin yanına böyle seccade koymuşlar. Mescit gibi. Gelen burada namazını kılıyor. Hoş geldiniz. Böyle aniden olan bir yayın oldu. Bayağı bir hızlı oldu. Ama 117 kişiyiz. Hoş geldiniz. Şu an Cidde sahildeyiz. Şöyle size tam net sahili çekeyim. Eşimin doğum gününü de burada yaptık. Göstereyim. Türk restoranına gitmeden önce burada yaptık. Bakın burası çok güzel. Genelde bana soruyorlar Cidde'de nerelere giderim. Bu kafe çok güzel. Böyle oda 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 şeklinde de var. Buradan böyle bisiklet kiralayabiliyorsunuz. Martı gibi. Scooter da kiralayabiliyorsunuz. Bakın burada Mart ayında Formula 1 yarışları yapılacak Cidde'de. Şimdiden hazırlıklar başladı. Böyle hazırlık yapıyorlar şimdiden. Çok sıcak. Sadece şu ince feracemle çıktım. Geçen Instagram hesabımdan tanıtmıştım sizlere. Sadece bu feraceyle çıktım. Çocuklar zaten tişört, şort biliyorsunuz. Cidde çok sıcak. Böyle 2 gün az bir soğuk oldu. Onun dışında çok sıcak. Sizler de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Uzun zaman oldu canlı yayın açmayalı.
Bugün çocukları aldım, sahile geldim böyle. Hava çok güzel. Denizi göstereyim hemen size. Şurada şöyle hoparlörler var. Bu hoparlörlerden böyle akustik müzikler koyuyorlar. Umarım YouTube bana kızmaz neden müzik var diye. Şöyle size denizi çekeyim. O kadar güzel ki, çok berrak deniz. Şu kafeler çok şık. Bu şekilde şemsiyeleri var. Buralarda arkadaşlarla gelip oturabiliriz. Şimdi güneş olduğu için pek gelen yok ama hafta sonu burası tıklım tıklım geliyor. Şurada şöyle pamuk şeker makinesi var. 10 riyal. Buradan şekil seçiyorsunuz. Makine ona göre şekil yapıyor. Tabii başını biri bekliyordu. Şu anda kimse yok. Evet. Ay, deniz olan şehirler artı bir. Her zaman benim için çok kıymetli. Çok seviyorum denizi. Samsun kızı olduğum için olabilir. Ne güzel esiyor. İçiniz ısındı. Hemen şöyle tam güneşe doğru. Gerçekten hava çok güzel. Formula yarışları burada olacak. Bilmiyorum, belki video yaparız. Kimler gelecek? Dünyanın her yerinden insanlar gelecek. Çünkü formula olduğunda bayağı bir kalabalık oluyor. Evet arkadaşlar, burada şu karşıda görmüş olduğunuz bina Suudi Arabistan'a yapılacak en büyük ve Burj Halife'yi de geçecek olan bina. Yani dünyanın en uzun kulesi olacak diye söylentiler var ama henüz tamamlanmadı. Hatta böyle yarım bekliyor. Çocuklar bayağı bir gittiler. Evet, onlar beni geçtiler. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Deniz çok güzel. Bu arada yat turları falan oluyor. Bot turları oluyor. Bakın. Bak şimdi, bak bak. Bota bakın. Çok iyi değil mi? Mücellacım sana, çocuklara çok alıştık. Çok seviyoruz sizleri. Teşekkürler. Ben de sizi seviyorum. Bakın bakın. Uuu, adrenalin sevenler için. Harika değil mi? Bakın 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 bakın. Bak. Ay. Ay döndü. Nasıl döndü? Çığlık atıyorlar. Ay dikkat et. Çok fena. Durdu şu anda. Kızlar bir gün buna binelim. <laughs> Cidde'deki arkadaşlara duyurulur. Kızlar bir gün şuna binelim. Bak şimdi dönecek. Hızlı hızlı gidiyor, dönüyor. Çok güzel ya. Cidde ile Dubai'nin havası aynı. Hafif esiyor ama yine güneş olduğu için sıcak tabii. Bakar mısınız? Hava mis. Gelin bakalım. Gelin, burada da iki yakışıklı. Bu neymiş Allah aşkına, ilk defa görüyorum şu resmi de. Hello. Hello. Mami.
Burası Kızıldeniz. Eyvah lazım nıracahum. Eyvah. Eyvah eyvah lazım nıracahum. Bak Kızıldeniz. Hilli bota bak, bota bak. Nasıl geliyor hızlı hızlı. Allah yavaş, çok hızlı geliyor. Gerçek inşallah görür ötekini bak. Bak bak ikisi. Görüyor mu ya? Görsün ikisini. Tekirdağ şu an yağışlı. Burası çok sıcak. Güneşe bakar mısınız? O kadar kızgın bir güneş. Gördü mü onu? Ay çarpışmasınlar da. He uzak. Ay çok güzel. Eyvah. Ha durdu. Şimdi karşılıklı yapacaklar bence bak. İkisi karşılıklı şimdi şov yapıyor. Geçen görmüştük, bayağı hoşumuza gitti. He gitti o küçük ya öteki. Çok güzel değil mi? Burası Kızıldeniz. Evet, Mekke Medine ayrı zaten. Oraya yorum bile yapılmaz. Allah korusun. Oralar ayrı ama ben Cidde'yi de sevdiğimi söylüyorum. Mekke Medine tamamen ayrı yani biliyorsunuz. Ama Cidde de çok güzel bir şehir. Buraya yaklaşık geleli 2 sene oldu. 3 ev değiştirdik. <laughs> Gerçekten çok güzel burası. Kafe çok güzel. Şimdi daha detaylı size çekeceğim. Şimdi biraz sıcak ya. Nasıl oturuyorlar bilmiyorum. Biz buraya ikindi gibi geldik. Çok güzeldi. Biraz bunalınca sıcaktan hemen kavga etmeye başlıyor çocuklar. Evde de sıkılıyorlar. Evde de kavga ediyorlar. O yüzden dışarıya çıkartıyorum her gün. Muhakkak alıştırdım onları. Formula ne zaman başlayacak? Mart'ın kaçında? Burada bir yerde yazıyordu ama. Helal olsun amca sana. İçimiz ısındı vallahi. Hacda ben de oradaydım. Aa gerçekten mi? Burası Beach Lounge. Sürekli değişiyor buranın konsepti. Bazen mavi, bazen pembe oluyor. Canlı yayınları takip edenler oh senle birlikte geziyoruz diyorlar. Buraya böyle el boyasıyla bir şeyler yapmışlar. Hadi bakalım. Evet bu kafe çok güzel. Basmıyor mu? Geri gitmiyor. Abi nerede? Sür bakalım. Adam diyor ki kendi bas bakalım. Adam diyor ki kendi sürebiliyor mu diyor. Bas bakalım.
Deniz! Bak!
Evet deniz, gemi. Bas bakalım. Neden gitmiyor?
Forward, backward, running, lighting mode 1.
Ay geri gitti. Şimdi ileri gel. Gel gel gel. Bu tarafa dön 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 dön. Dön, abi nerede abi? Abi nerede acaba? Gel bakalım. Beni ezme ezme. Ay ay. Ay beni eziyor. Ay bu yaramaz. Ay ay ay. Yani Mekke'de de Medine'de de yaşamak gerçekten çok güzel. Yani nasıl desem size ve çok fazla mesaj geliyor nasıl orada kalabiliriz diye. Normal vizeyle gelip vlog yapar mısınız? Orada iş imkanları, oradaki fiyatlar. Evet aynı abi, evet. Evet nasıl eltinle aynı almayacaksın? Eltinle alsa aynısını alacaksın. Şimdi arkadaşlar burada yaşamanız için kefil gerekiyor. Benim eşimin işi %80 devletle, Sağlık Bakanlığı'nda. O yüzden yani benim oturum iznim çok kısa, bir ayda falan çıktı. Senelerce uğraşıp alamayanlar var. Bir kefil lazım. Bakın burası böyle namaz kılınan yer. Burası formüleye giden yer. Ha bebeğim.
Asansör, bir gittim, takip ettim o yolu. Baktım bir gördüm bir asansör çıktı.
Hii, asansör. Hadi gelin. Lazım niracahum yallah. Bak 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 ne yapıyorlar. Hillo koş. Aa, ay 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 ay. Bak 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 bak. Bak bak Hillo yifahhatu bak. Bak bak bifahhat. Bifahhat. Gemiye bak çıldırdı. Bak bak nasıl yanlayarak gidiyor. Aa harika. Kızıldeniz'de kış mı diye. Bak gördün mü? Aşan Şemis. Gözlüğünü unutmasaydın iyi olurdu. Yalla niraccahum.
Anne hemen bitiyor.
Dit. Ama rihna be'id. Rihna be'id. Medine'de yaşamak için ne prosedür gerekir? Şu yeni vize var ya, ziyaret vizesi. Önce gidin bir tane pasaport çıkarın. Ondan sonra gel Halit, dön gel. Şimdi pasaportunuzu çıkarıyorsunuz. Sonra ziyaret vizesine başvuruyorsunuz. Ondan sonra uçak biletinizi alıyorsunuz. Zaten online vize. Bak ya sarı, gerçekten sarı sen. Sarı. Sarı seni sarı sarı. Nasıl düştüysen öyle kalk. Her zaman annen olmayacak yanında. Kendin kalkmayı öğren. Ne oldu sarı? He?
لازم نرجعه يلا. Yalla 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 bas bas bas. Şimdi ileri. Şimdi ileri. Millet tersine. Millet Mersin'e, bizimki ters ters gidiyor. Şimdi öne git, öne.
Forward.
Heh, düz. Adam da kumanda veriyor. Al abla diyor. Aleti küçük gördü maşallah. Dedim yok, kendi sürebiliyor. Selam canım, seni ve çocukları çok seviyoruz. Teşekkürler, ben de sizi seviyorum. Allah. Dağ, bayır, dümdüz gittiniz gerçekten. Halit, ödevini ezberledin ya, o yüzden bunu sana aldım. No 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 no, basmıyoruz seccadeye. Bakın böyle çimenlere, her yere seccade yapıyorlar. Düz git, düz düz düz. Evet. Abi takip et. Çocuğum düz yoldan gitsenize. Eyvah. Ah sarı, sen var ya. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Ön teker nereye, arka teker oraya. Eyvah, çarpma, security kızıyor. Çarpma çarpma çarpma. Eyvah. خلو بالسرعة بالسرعة خلو. لازم نرجعهم. خلص الوقت. Evet, hoş geldiniz. Güneş çok sıcak. Böyle gölgede esiyor. Halit, اصبر. Heh. روح. روح محل، خلص الوقت. شاطر. Halit يلا. Bak عمو يدور علينا. انتبه انتبه انتبه. Scooter. Dikkat. Dikkat dikkat dikkat. Halit Arapça konuşmaya başladı. Adama halas diyor. Bitti mi diyor. Halas bitti demek. Aleykümselam Zehra Hanım, hoş geldiniz. Nereden izliyorsunuz? Şöyle yürürken bile piştik gerçekten. <laughs> Çok sıcak. Ay, normalde yavaş git annem. Normalde 2-3 gündür serindi. Ama şimdi çok sıcak. Saat 5 olmasına rağmen niye bu kadar sıcak anlamadım. Sen de önüne bak. Aha, arkadaşına dalmışlar. Sana bay bay yapıyor kız.
Sen önüne bak, düz git. Cidde harika bir yer. Evet gerçekten. İnşallah gelirsiniz. Şu an vize de kolaylaştı. Ama birkaç bilgi vermek istiyorum. Hazır böyle canlı yayındayken arkadaşlar. Şimdi bazıları diyor ki biz kendimiz gelelim. Bence ilk gelişinizde turla gelin. Çünkü gezilecek yerler var. Ravza'ya girişlerde rehbere ihtiyacınız var. Size anlatacak Uhud var. Onun dışında umre yaparken illaki size rehber olması gereken bir hoca gerekli yani ilk başta. Tamam güzel, kendiniz de yapabilirsiniz ama oteli ayarlayacaksınız. Yemekli mi, yemeksiz mi? Yani gerçekten çok yorucu bir süreç. O yüzden ilk defa geleceklere bunu tavsiye ediyorum. Günde ben 100 tane mesaj geliyor. Hem WhatsApp'tan hem Instagram'dan. İşte.